Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Konya'dan sesleniyoruz. Yanımızda şifa sektöründe faaliyet gösteren üç kadın girişimci var. Kafiye Hanım, Ayşegül Hanım ve Oya Hanım. Öncelikle programımıza hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Bizler de iyiyiz. Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz programımıza. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkürler. Bizler de iyiyiz.
Teşekkür ederiz. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Bizler de iyiyiz. Şimdi Kafiye Hanım'dan hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Efendim başlayalım. Öncelikle bizlere, izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız? Kaç yıldır bu sektörde faaliyet gösteriyorsunuz? Burada neler yapıyorsunuz?
Ee, ismim Kafiye Tunalı. Ee, yirmi Ağustos bin dokuz yüz yetmiş dokuz doğumluyum. Ee, yirmi yıldır hemşirelik yaptım. Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde hemşirelik yaptım. Ee, yirmi yıldan sonra artık hastane içerisinde olmamayı seçtim. Ee, kamu sektöründen çıkıp bireysel artık kendime yeni bir yol çizmeye karar verdim. Ee, yine sağlık üzerine bir yer açmak istedim. Ee, Ogansiya satış noktasını açtım. Burada Ogansiya satış noktasında daha çok beni etkileyen gıda takviyeleri. E, biliyorsunuz bedenimizdeki birçok hastalıklarımız vitamin ve mineral eksikliğinden kaynaklı. Sağlıkçı da olunca daha çok burayı çok önemsiyorum. Yeşil amblemli kişisel bakım ürünler, dermokozmetik ürünler, e, kullandığımız şampuanlarımızdan tutun, e, kişisel kıyafetlerimizi temizlediğimiz deterjanlarımızdan tutun. Bunlar bizim için çok önemli. İçinde kimyasal olmaması, sentetiğin olmaması. Aslında bu biraz dik duruş gibi geliyor bana. E, doğal yaşam ürünleri kullanmamdaki amaç hem çocuğum için hem kendim için ve çevremdeki eşim ve dostlarım için kimyasallardan uzak durmalarını istiyorum. Ve bu bilinci yaymak istiyorum. Buradaki bulunma amacım bu. E, buna hizmet etmek istiyorum. E, biz aynı zamanda Kadim Şifahane diye bir merkez açmayı planlıyoruz. Bu da alternatif tıp merkezi gibi olacak. İçinde nefes koçunun olduğu, içinde psikoloğun da olduğu, içinde yoganın da yapıldığı, meditasyonun da yapıldığı, kadim şifa tekniklerinin de uygulandığı, yüz yogasının yapıldığı birçok uygulayıcı arkadaşlarımızla birlikte, ekiple birlikte çalışacağız. Ee, biz buna yönelik çalışmalar içerisindeyiz. İnsanların sağlığı hem bir bedensel yönüne bakması gerekiyor, bütüncül bakmamız gerekiyor, bir de ruhsal yönüne bakması gerekiyor. Bizler biliyorsunuz ruh, ruhen, bedenen ve zihnen bir bütün olan varlıklarız. Ee, bu benim için çok önemli. Amacım bu. Nefesimizin bizim e, beyin frekanslarımızla da bağlantısı var. E, nefesimizin bizim kan dolaşımıyla da bağlantısı var. E, biliyorsunuz e, nefes e, akciğerdeki kanlarımızı temizliyor. Hem bilimsel yönü var, ilmi var, hem de bizim ruha bakan yönü var ve zihnimizi dinginleştiren bir olgusu var nefesin. O yüzden nefesi ben size uygulayarak da göstermek istiyorum.
Tabii ki hep birlikte izleyelim. İzleyicilerimize nefes terapisi ne şekilde yapılmalı, yaparken nelere dikkat edilmeli anlatır mısınız lütfen?
Öncelikle ben insanlara şunu söylemek istiyorum. Lütfen nefes terapisi yapıyorum diyen kişilerin sertifikalarını görmesi gerekiyor. Gerçekten nefes koçuyla muhatapsınız. Onların sertifikalarını görün, sorgulatın. Öncelikle bunu yapın. Şu an piyasada çok fazla insan var. Çok fazla bu işi yaptığını iddia eden insanlar var. Ve yetkinliğine bakın. Ben bana gelen kişilere şunu söylüyorum. Bir seans yaptığım zaman senin hayatında değişim varsa, dönüşüm varsa, kendini iyi hissediyorsan ikinci seansa öyle gel. Eğer ki bu yaptığımız seans sana iyi gelmediyse, değişmediysen, seni rahatlatmadıysa, sana yeni bir yol açmadıysa lütfen başkasına git. Bana gelme. Buna çok dikkat etsinler. Yani ısrarla orada durmasınlar. Demek ki sana yol gösterecek, sana rehber olacak kişi o değil, ben değilim. Başka birine gidebilirsiniz. Bu rahatlıktaki olan insanlara gidin lütfen. Ve bir şuna da dikkat etmeleri gerekiyor. Gelen kişi, danışan, onu güçlendirmem gerekiyor. Onun inancını, kayb- kendine olan inancını kaybediyor insanlar. Kendilerine güvenmiyorlar, hayata güvenmiyorlar. Eğer bir insan kendine inanmıyorsa orada ben onun kendine olan inancını arttırmalıyım. Kendine olan güvenini arttırmalıyım. Orada ben kendimi güçlendirmek hedefimse, ben onu ezip kendimi güçlendiriyorsam, kendimi üstün göstermeye çalışıyorsam lütfen o kişilerden de uzak durun. Egolarını beslemeyin. O narsist bencilliğe lütfen katlanmayın. Başkasına gidin. Bu bensem de.
Kafiye Hanım'la birlikte Ayşegül Hanım'a meditasyon uygulayacağız. Meditasyon uygularken aşamaları nelerdir? Danışanımız ne hissediyor? Bunları izleyicilerimize anlatır mısınız lütfen?
Peki. Öncelikle sessiz bir ortamda olun. Ee, evinizde çocuklarınız varsa, eşiniz varsa, partneriniz varsa lütfen ona söyleyin. Hani yirmi dakika kendimi ayıracağım. Ee, beni rahatsız etmezsen sevinirim. Meditasyon yapacağım diye söyleyin lütfen. Ee, sessiz bir ortamda olun. Uzanabilirsiniz, kanepede de oturabilirsiniz, sandalyede de oturabilirsiniz. Rahat olmayı, olmaya çalışın. Rahat kıyafetleriniz olsun, sessiz bir ortam olsun. Ve e, Ayşegül Hanım üzerinde uygulayalım. Şimdi burada yapacağı tek şey Ayşegül Hanım'ın derin bir nefes alması ve nefesini vermesi. Burnundan alıyoruz ve burnumuzdan veriyoruz. Ve burada Ayşegül'ün yapması gereken nefesini izlemesi gerekiyor. Burada insanlar ilk meditasyona başladığı zaman duramıyorlar. iki dakika, beş dakika hemen gözlerini açmak isterler. İsterlerse göz bandı takabilirler, uyku bandı takabilirler. Ee, burada durdurmayan zihin hiç susmuyor ya, kafamızın içindeki düşüncelerimiz, zihnimiz hiç susmuyor ya, konuşmak istiyor. Dış dünyayla bağlantıya geçmek istiyor. Meditasyonla amacımız içsel bağlantı. Özümüzle bağlantıya geçmek. Amacımız kendimizle buluşmak.
Ve oradakini dinlemek bizden ne istiyor?
Birlikte nefes terapimizi yaptık. Peki nefes terapisi dışında hangi faaliyetleri, hangi terapileri gösteriyorsunuz burada? İzleyicilerimize bahseder misiniz lütfen?
E, kadim şifa tekniklerimiz var. Access to Bars yapıyoruz. Access beden prosesleriyle çalışıyoruz. E, biyoenerji çalışmalarımız var. E, aynı zamanda Ayşegül Hanım'ın da yaptığı yüz yogası, yüz masajı var. E, aynı zamanda yoga eğitmenimiz kendisi. E, şimdiki küçük bir uygulama yapacak bize. İzleyelim.
Hep birlikte izleyelim. Aynı zamanda astrolojiyle de ilgileniyorsunuz. İzleyicilerimize bu konu hakkında bilgi verir misiniz?
Tabii ki. E, astroloji e, danışmanlığını yapan arkadaşımız başka. Ben Human Design harita okumasının sadece birinci aşamasını aldım. Ama ekibimizden astroloğumuz var. Ee, insanlar başvurduğu zaman doğum haritası çıkartabiliyor. Sinastri, ilişkiler üzerine haritalar çıkartılıyor. Ee, ve ayrıca böyle yıllık danışmanlık alıyoruz. Mesela doğum haritam çıkarttım, tamam. iki bin yirmi iki yılına az kaldı. iki bin yirmi iki yılında ben ne yapmalıyım? Öngörülerde e, bulunuyoruz, tavsiye ediyoruz. Ee, yaşam yolculuğunda e, Güney Ay düğümünden Kuzey Ay düğümüne doğru gitmesi gerekiyor. Nereye gitmesi gerekiyor? Yolculuğun neresi? Göl, mesela bizim haritamızda gölge yönlerimiz var, sentez yönlerimiz var. Human Design harita yorumlamasına göre de e, gölge yönlerimiz ve hediye yönlerimiz var. Biz hep gölgede kalıyoruz. Mesela olaylara bir tepkimiz vardır. Mesela atıyorum e, çok alıngan insanlarızdır. Mesela hep alınganlığım vardır. Artık böyle hani bunu bırakıp anlayışa gitmem gerekiyor. İşte burası bizim hediye dediğimiz yer. E, normal Batı astrolojisine göre de sentez diyorlar. Artık bu tarafa doğru gitmemiz gerekiyor.
İzleyicilerimiz bu güzel hizmetten yararlanabilmek için sizlere nasıl ulaşabilirler? Bizlerle iletişim bilgilerinizi paylaşır mısınız?
Tabii ki e, Instagram e, sayfamızda Ogansia Ereğli Konya, e, aynı zamanda Kadim Şifahane'den e, bizi takip edebilirler. Orada kişisel bilgilerimiz var, e, ulaşım, iletişim bilgilerimiz var, adresimiz var. Buyursun gelsinler, hem muhabbet edelim, çayımızı içsinler, mağazamızı görsünler, arkadaşlarla tanıştıralım. Hangi konuda yardım, destek istiyorlarsa biz buradayız.
Kafiye Hanım'a verdiği değerli bilgiler ve verdiği değerli hizmetler için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.